Efendim buradan herkese selamlar, sevgiler, saygılar, hürmetler gönderiyoruz. Sevgili Ülke ablamız sayfamızda sürekli takipçimizdi ama Ülke ablamızdan daha çok Gonca fanatikmiş. Gonca sıkı takipçimizmiş bizim.
Evet.
Gonca'yı bugün bayram ziyaretine geldik. Rabbim nasip etti. Böyle Gonca'yı da dostlarımıza bir tanıştırayım istedim. Şimdi bizim toplumumuz arasında engel olarak biliniyor değil mi? Engelli diyoruz.
Evet.
Oysa ki insanın kalbi engelli olmasın değil mi? Zihinsel engelliği çok önemli değil ki Gonca hiç öyle bir şey de hissetmedim. Gonca buradan dostlarımıza bayram mesajı veya işte kendi düşüncelerim veya bize karşı olan sevginle ilgili ne söylemek istersin? Hadi söyle bakalım.
Ömer abimi çok seviyorum.
Başka ne deriz?
İyi bayramlar da.
İyi bayramlar.
Abla sen dur, Gonca kendi desin. Evet, başka ne deriz? Böyle ziyaret etmek güzel bir duygu değil mi Gonca?
Evet.
Değil mi? İnsanlar birbirlerini böyle menfaatsiz, çıkarsız gitsinler, ziyaret etsinler değil mi?
Aynen. Aynen.
Bak Gonca'nın samimiyetini görüyor musunuz dostlarım? Bak böyle elini attı omzuma Gonca, evet. Evet, başka ne dersin Gonca?
Başka herkesin bayramı kutluyoruz.
Herkesin bayramını kutluyoruz. İyi, çok şükür.
Evet.
Peki hayata bakış açımız nasıl Gonca?
İyi olsun.
Senin kendi hayata bakış açın nasıl? Güzel mi? Mutlu musun mesela?
Çok güzel. Çok mutluyum.
Mutlusun değil mi? Evet. Oysa ki bu kardeşlerimizin yaşam koşulları, imkanları, olanakları, hayat standartları daha güzel olsa insanlar birbirlerini ziyaret etmek için bir menfaat çıkar gözetmeden sadece insanlık adına değil mi? Hoşgörü adına birbirlerini ziyaret etseler daha güzel olur değil mi Gonca?
Evet.
Ben de öyle düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun bununla ilgili?
Ben de iyi düşünüyorum.
Öyle mi düşünüyorsun?
Evet.
Evet değil mi? İnsanlar birbirlerini mesela gidip ziyaret etsinler değil mi?
Aynen.
Böyle ihtiyaç sahibi olan insanlara yardım etsinler değil mi?
Evet.
Bence de yardım etmeliler. Çünkü niye? Şimdi biz bu dünyadan götüreceğimiz hiçbir şey yok değerli dostlar. Aha geldik gidiyoruz. Gelip de kalan yok. Nice öylesi var ki bugün hatırlayan yok değil mi? Hatırlanmak istiyor isek eğer Gonca gibi değerlerimize sahip çıkmalıyız can dostlarım. Buradan Ömer Hançeri YouTube kanalındaki dostlarımıza ne diyoruz Gonca? Lütfen Ömer amcama abone olun.
Aynen.
Söyle bir.
Ömer amcama abone olun.
Beğenilerinizi yapın.
Beğenilerinizi yapın.
Yorum olarak destek atın.
Yorum olarak destek atın.
Beni de ziyarete gelin de ki.
Beni de ziyarete gelin.
Tamam, duydunuz mu arkadaşlar? Ömer Hançeri hayranları. Gonca'yı görmek isteyen, ziyaret etmek isteyen adresi bende var. Telefonu da var. Lütfen Gonca'yı ziyaret edelim. Gonca böyle hayata güzellikleriyle tutunsun. Herkese selamlar gönderiyoruz. İyi bayramlar diliyoruz değil mi Gonca?
Evet.
Evet. Bay bay.